Selamünaleyküm arkadaşlar. İslam Miras Hukukunda kırk hal konusunu anlatmaya devam ediyorum. Bu videoda sizlere ana baba bir kız kardeş ile baba bir kız kardeşten bahsedeceğim. O zaman ana baba bir kız kardeş ile hemen başlayalım. Bunlar için arkadaşlar beş hal, beş durum söz konusudur. Birinci halle başlayalım. Ölenin oğlu, oğlun oğlu, babası veya dedesi varsa miras alamazlar, sakıt olurlar. Örneğimize bakalım. Kız kardeş, ana baba bir, oğul var. Eğer silsilede bu dört kişi olursa arkadaşlar oğul, baba, dede, oğlun oğlu. Bu dört kişiyi eğer siz silsilede görürseniz kız kardeş, ana baba birler sakıt olacaklar, miras alamayacaklar. İkinci halimize bakalım. Ölenin ana baba bir kız ve erkek kardeşi birlikte bulunursa mirastan kızlara bir, erkeklere iki hisse verilir. Örneğe bakalım. Kız kardeş ana baba bir var, erkek kardeş ana baba bir var. Silsilede hem kız kardeş hem erkek kardeş ana baba bir birlikte bulunursa bakiye yani kalanı alacak arkadaşlar. Bu kalandan da erkek kardeşe iki hisse, kız kardeş, kız kardeşe ise bir hisse vereceğiz. Buradaki notumuza bakalım arkadaşlar. Kız kardeş ana baba bir, erkek kardeş baba bir, dikkat edelim. Karı anne olsun bu silsilede. Burada arkadaşlar erkek kardeş ve kız kardeş var. Fakat biri anne baba bir, biri baba bir. Sadece baba bir olduğu için arkadaşlar biz bunlara bakiyeyi veremeyiz. Burası önemli. Üçüncü halimize bakalım arkadaşlar. Ölenin kızı veya oğlunun kızı varsa ana baba, ana baba bir kız kardeş diğer hisse sahiplerinden kalanı alır. Yani bakiyeyi alır. Bakalım eğer silsilede arkadaşlar kız veya oğlun kızı varsa biz kız kardeş ana baba bire bakiye vereceğiz. Fakat ne demiştik birinci halde? Oğlun oğlu bulunursa biz bunu sakıt ediyoruz kız kardeş ana baba biri. Fakat oğlun kızı bulunursa kız kardeş ana baba bire biz bakiyeyi veririz. Burası önemli. Dördüncü halimize bakacak olursak ölenin ana baba bir, bir kız kardeşi varsa, tek kız kardeşi varsa mirastan bir bölü iki hisse alır. Ama ilk üç durumdan herhangi birisi bulunmayacak. Yani bu silsilede dede ol-, olmayacak, oğul olmayacak vesaire. İlk üç durumdan herhangi birisi bulunmayacak ve kız kardeşimiz de tek varsa. Bakalım mesela şu örneğe. Bir tane kız kardeş ana baba bir, erkek kardeş baba bir, dikkat edelim anne. Burası ana baba bir olsaydı biz buna bakiye verecektik her ikisine. Fakat burası sadece baba bir olduğu için bakiye vermeyiz ve kız kardeşi tek olduğu için arkadaşlar biz buna bir bölü iki hisse veririz. Bu örneğimize bakalım. Yine biz bir kız kardeş ana baba bir ve karı bulunsun. Sadece bir kız kardeş olduğu için biz buna mirastan bir bölü iki hisse veririz.
Beşinci halimize bakacak olursak, ölenin ana baba bir, birden fazla kız kardeşi varsa mirastan iki bölü üç hisse alır. Yine aynı şekilde ilk üç durumdan herhangi birisi bulunmayacak. Burada eğer tek bir tane kız kardeş ana baba bir varsa bir bölü iki hisse veriyoruz. Birden fazla kız kardeş varsa arkadaşlar iki bölü üç hisse vereceğiz. Mesela örneğimize bakalım. iki kız kardeş ana baba bir, erkek kardeş baba bir. iki tane olduğu için arkadaşlar iki bölü üç hisse veririz. Yine aynı şekilde burada üç kız kardeş ana baba bir, amca ana baba bir. Burada da yine aynı şekilde birden fazla olduğu için iki bölü üç hisse veririz. Evet arkadaşlar, şimdi baba bir kız kardeşe bakalım. Baba bir kız kardeş için yedi hal, yedi durum söz konusudur. İlk halle başlayalım. Ölenin oğlu, oğlun oğlu, baba, dede, ana baba bir erkek kardeş veya asabe olan ana baba bir kız kardeş varsa miras alamazlar, sakıt olurlar. Yani bu altı kişi bulunursa arkadaşlar baba bir kız kardeşi sakıt edeceğiz, miras vermeyeceğiz. Örneklerimize bakalım. Kız kardeş baba bir, kız kardeş ana baba bir, kız. Burada kız bulunduğu için kız kardeş ana baba bir arkadaşlar asabe yapmış. Asabe olan kız kardeş ana baba bir bulunduğu için kız kardeş baba biri sakıt etmiş. Mirasta aynı şekilde görüyorsunuz. Dede var, karı var, anne var. Silsilede dede bulunduğu için kız kardeş baba biri sakıt eder. Oğul bulunduğu için silsilede kız kardeş baba biri sakıt eder. Baba, erkek kardeş, ana baba bir, oğlun oğlu. Bu altı kişi arkadaşlar. Eğer silsilede görürseniz kız kardeş baba biri sakıt edeceksiniz, miras vermeyeceksiniz. İkinci halimize bakacak olursak, ölenin baba bir kız kardeş, baba bir erkek kardeşle birlikte bulunduğunda mirastan kalanı ikili birli paylaşırlar. Bakalım şu örneğimize. Kız kardeş baba bir, erkek kardeş baba bir, koca, erkek kardeş, erkek kardeş ana baba, ana baba birin oğlu. Yine aynı mantık arkadaşlar. Eğer kız kardeş erkek kardeşle birlikte bulunursa baba bir, erkek kardeşe iki hisse vereceğiz. Kız kardeşe bir hisse vereceğiz. Yani bakiyi bunlara bölüştüreceğiz. Üçüncü halimize bakacak olursak, ölenin kızı veya oğlun kızı varsa baba bir kız kardeşler kalanı alır. Yani bakiyi alır. Bakalım kız kardeş baba bir, oğlun kızı, anne karı, bir de burada kız var arkadaşlar. Oğlun kızı ve kız bulunduğu için silsilelerde kız kardeş baba biri, baba bire biz bakiyi vereceğiz arkadaşlar. Yani kalanı alacaklar.
Dördüncü halimize bakacak olursak, ölenin ana baba bir tek kız kardeşi varsa baba bir kız kardeşler mirastan bir bölü altı hisse alırlar. Örneğimize bakalım. Kız kardeş ana baba bir tek bir tane olsun bu silsilede. Eğer kız kardeş ana baba bir tek bir tane ise kız kardeş baba bire biz bir bölü altı hisse veririz. Beşinci halimize bakacak olursak, ölenin ana baba bir birden fazla bu sefer kız kardeşi bulunursa baba bir kız kardeşler miras alamazlar, sakıt olurlar. Örneğimize bakalım. Kız kardeş baba bir, iki tane kız kardeş ana baba bir. Bunlar arkadaşlar birden fazla olduğu için kız kardeş baba birleri sakıt ettiler, miras alamadılar. Yine bu örnekte olduğu gibi dört tane kız kardeş ana baba bir bulunduğu için kız kardeş baba bir miras alamadı, sakıt oldu. Ama bu örnekte dediğimiz gibi tek bir tane ana baba bir kız kardeş bulunsaydı kız kardeş baba bire bir bölü altı hisse verecektik. Altıncı halimize bakacak olursak, yukarıdaki durumların hiçbiri yoksa, mesela ne demiştik? Dede, oğul, baba vesaire bulunursa sakıt oluyorlardı. Anlattığım bu, bu beş halden hiçbiri bulunmazsa baba bir kız kardeşte bir tane ise mirastan bir bölü iki hisse alırlar. Bakalım kız kardeş baba bir, bir tane, nine, karı. Bu silsilede ne oğul var, ne baba var, ne dede var, ne erkek kardeş baba birle birlikte bulunuyor. Yani anlattığım hiçbir hal yoksa kız kardeş baba bir de tekse buna biz bir bölü iki hisse veririz. Yedinci halimize bakacak olursak birden fazla iseler mirastan iki bölü üç hisse alırlar. Örneğimize bakalım. dört kız kardeş baba bir, karı, amca, ana baba bir. Burada arkadaşlar tek bulunduğu için bir bölü iki hisse vermiştik. Birden fazla bulunursa eğer, mesela bu örnekte gördüğümüz gibi dört tane bulunursa iki bölü üç hisse veririz. Evet arkadaşlar, anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.